Dostlar hepinize merhabalar. Güzel bir pazar gününden sizlere sesleniyorum. bin T L bir takipçimin kasası var. Otorulet alanındayız. Bakalım neler yapabileceğiz. Hedef beş altı bin liralara ulaşabilmek. Kardeşimize beş altı bin lira gibi bir meblağ lazımmış. Elimden geleni yapabileceğimi söyledim, anlattım. Bakalım neler yapabileceğiz. bir, on sekiz, on dokuz, otuz altı yaparak şöyle delikanlı oyunuyla bir oyuna başlayalım. Şuradan yirmi dokuz komşu, şuradan otuz altı komşu attık. Kasanın neredeyse beşte üçünü bastık. Haydi bakalım. En kötü üçüncü sütuna oturursa amorti alırız. Fakat bastığımız bölgelerden birine oturursa amorti aldık. altı yüz doksan lira. yirmi dört otuz altı buradaki ortak nokta ikisinin de aynı sütunda olup katsayı kuralından on ikiye basıyoruz. bir, on sekiz, on dokuz, otuz altıya aldık. sekiz, otuz iki, on altı, yirmi, yirmi dördün double'ını almak gerekiyordu fakat sürem yetmedi dostlar. Umarım dört, yirmi dört gelmez. sekiz olur, gayet güzel. Bakalım kaç rakam almışız totalde. Yani üç, altı, dokuz, dokuz, on rakam diyelim biz ona. Biz bu oyunun artık kitabını yazmışız. Anlatmakla bitecek bir durum değil dostlar. sekizden komşulu vurdum. otuz ikiden komşulu vurdum. Biraz riski arttırdık. Birazcık komşulu bahis aldık. Bakalım top nereye oturacak. Zaten çok uzun bir video olacağını zannetmiyorum. Tabii gene oyunda kesinlik diye bir şey yoktur. Ama ve lakin yirmi dört cuk. Cuk iki bin yedi yüz lira. Sağlam para. Devam ediyoruz. yirmi dört, otuz üç, altı. otuz ikiye aldık. yirmi iki, yirmi. Şimdi birazcık bahis sayısını, yani attığım bahisi birazcık arttıracağım. Çünkü artık risk alabiliriz. bin dört yüz doksan liralık bahsim var. iki dakikada kasamı üç küsür bin liralara çıkarttım. Bakalım devamında neler yaşanacak. üç olur. Kasamız dört bin iki yüz elli lira. Masa veriyorken devam etmek lazım dostlar. Şöyle yapacağız. otuz iki, yirmi üç, yirmi iki, on üç, bir, beş, sekiz, dört, on iki ve otuz altıyı bir tık fazla alacaktım. Sürem yetmedi. dokuz yüz doksan liralık bastım var dostlar. Hedefe doğru ilerliyoruz.
üç tekrar otuz beş olmaz. üç gelse on iki gelse dünyanın parası var. otuz beş maalesef ki boş. on yediyi aldık. Şöyle aynı bölgeye attığı için top aynı bölgeye aldık. otuzdan da komşulu vurduk tier bölgesine. bin yirmi liralık bastım var, haydi bakalım. Bekliyoruz top nereye oturacak. Allah Allah. Çok ters köşe yaptı. Çok ters köşe yaptı. Alt bölgeden gidiyor top. yirmiyi aldım. on dokuzu aldım. on dört, on beş, otuz altı, otuz üç, yirmi dört, on beşte varız. on dörtte varız. sekiz. Haydi bakalım. Kârı bastık dostlar. dört iki yüz elliye güzel yükselmiştik. Top aynı bölgeden oturursa güzel olur. Güzel. otuz beş. Çok da güzel değil. Aynı bölge. Aynı bölge. on yedi, yirmi, otuz üç, otuz bir, otuz dört, otuz altı, on beş, beş, yirmi beş, yirmi dört. Bir tık da yirmi dörtten komşulu vurdum. Haydi bakalım. yedi yüz yirmi liralık bahis var. Güzel bir yükseliş. Güzel bir ivme almıştı kasa. Fakat sonrasında şans, kader, kısmet. on altı geldi. yirmi dört gelse güzel olurdu. Attığımız parayı aldık. Şöyle yapacağız. dört, sekiz, on altı, yirmi, yirmi dört, otuz iki katladık bu bahsimizi. on altıdan komşulu vurup otuz ikiden komşulu on sekiz alıyoruz. on dört alıyoruz. on iki alıyoruz. altı alıyoruz. otuz altı alıyoruz. Haydi bakalım. Ne demiş? Bir sinir atasözü. Risk almazsan viski içemezsin. yirmi iki gelirse sıçış. Ama geleceğini düşünmüyorum. Umarım top güzel bir yere oturur. Neyse, uzun, izlemesi keyifli bir oyun olur inşallah. on. Fena değil, attığımızın bir tık üstüne aldık. on, on altı. sıfır, beş, altı, on, on beş, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, otuz, otuz beş, otuz altı, otuz ikiyi aldık. dört ile sekizi aldık. Katsayı kuralı diye bahsettiğim kuraldan devam ediyoruz. Alt ve üst bölgeyi kapadık. dokuzu aldık. Şöyle bir tık bahsimi arttırıyorum. Bu arada dostlar, çok muzdarip olduğumuz bir konu var. Yok işte şu kadar sayı kapatırsan sana paranı ödemem. Yok işte yirmi sayıdan fazla kapatırsan parayı alamazsın. Bu tarz sitelerden oyunlarınızı oynamayın. Güvendiğim, önerdiğim siteler açıklama ve yorum kısmında bulunuyor. Gönül rahatlığıyla oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şöyle yapacağız.
beş bin lira dur noktasıydı fakat son bahsimi alacağım. Sağlam bir şekilde aldık. sekiz yüz liralık bahis var. Olmazsa dört bin lirada duracağız. altı dakikada dört bin lira güzel kar. Ama ve lakin gelmedi be. otuz dörtte varım, on yedide durdu. dört bin lirada kapatalım mı videoyu, devam edelim mi? dört, sekiz, on dört, on beş, on dokuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, yirmi dört katladık. Hmm. yirmi üç, altı. dört bin lirada duralım dostlar. bin lirayla başlayıp dört katı gayet güzel. Takipçimize hayırlı uğurlu olsun. Kanala destek olmak için dostlar video beğeni ve yorum atmayı unutmayalım. Sizlerin desteği benim için değerli. sekizden yedi yüz yirmi lira. Şöyle yapacağız. Ben bu kasayı söylediğim gibi beş bin lirada teslim edeceğim. Keşke oynamasaydım ama artık keşkelerle yaşanmayacağına göre şöyle olmazsa dörtte teslim edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama geleceğini düşünüyorum. Bir otuz iki olur. on yedinin double olur. yirmi dört olur. Güzel. Mükemmel. beş bin sekiz yüz doksan beş. O zaman bir tık daha devam. Bir tık daha devam. Başkasının kasası da olsa işte insan öyle hırs yaptı mı duramıyor. Taktik ve analizlerimi iyi dinleyin arkadaşlar. Bunlar size kar sağlayacak, yarar sağlayacak şeylerdir. sekiz yüz küsur liralık bahsim var. beş bin lira söz verdiğim gibi kasayı teslim edeceğim. Daha hatta beş bin liranın çok çok üstünde altı bin dört yüz elli lira olarak kasamı. bir, on sekiz, on dokuz, otuz altı. Ya ben tutarsız bir adamım. Sizler benim gibi olmayın arkadaşlar. altı bin lira dur noktası gelirse de dur noktası, gelmezse de dur noktası. Yani şurada şu yaptığım beni rezil eder. Başka hiçbir şey yapmaz ama son bahsimi de almak istedim. altı bin lira dur noktası dedik bile. otuz bir geldi boş. Dostlar izlemiş olduğunuz için çok çok teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.